Yeni dosya ekle. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki dosya işlemleri menüsünden Yeni dosya ekle alt menüsüne giriş yapılır. Yetkisiz işlem uyarısı aldıysanız lütfen yetkili kullanıcınıza danışın. Gelen sayfada, taraf bilgileri alanından müvekkil ve karşı taraf seçimi yapılır. Yeni müvekkil veya karşı taraf eklemek için üç nokta simgesine tıklanır. Dosya bilgileri alanından tür seçilir, sonrasında gelen tüm zorunlu alanlar doldurulur. Dosya sorumluları alanından sorumlu grup veya kullanıcılar seçilir. Dosya ekle ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.